Arkadaşlar selamünaleyküm. Yüzbaşımın oradayız. Bayağıdır kavga ediyoruz. Dayımla beraber geldik de çekme diyor illa.
He, vermem diyor ya, vermem diyor adam.
Pek konuşmayı da sevmiyor.
Sanki ne yapacaksa ya.
Şimdi bu
Dayı çıkart, çıkmasınlar.
çıkmasınlar. Şimdi bu başlamış. Yere kadar sokulmaya başlamış dedi, değil mi?
Yüzbaşı bu yere kadar sokuluyor mu?
Dayı o dedim ya işte ya.
Dedin de ben anlamadım ki la.
Benim kuş değil, kendi geldi diyorum ya.
Ha, kendi kuşu değilmiş.
He.
İyi sokuluyor diyor yere diyor.
Çok kuş da.
Dumanlı perçemli.
Ama güzel de bir dişi.
Evet.
Çok güzel bir dişi.
Şuraya mı koyalım dayı?
He.
Şuraya koyalım. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm bu arada. Yüzbaşımı konuşturamıyoruz. Pek şeyi sevmiyor böyle. Şimdi dün geldik buradaydık. Birkaç tane de uçurduk. Seyrettik.
Rüzgar var. Yoksa oynayanı var.
Bugün çok rüzgar var.
Çok oynayanı var. Verdi, zaten oynayanlar hep veriyor.
Oynayanları veriyor. Hep böyle yarım kalanlar.
Bak şu sarılar da güzel ha. Böyle şey olduğuna bakma. Portakal sarı.
La dayı içeride çekersin orada zaten.
Çeker zaten de hani de.
Sarılar eski kuşları.
He, eski o çapar sarılara giren kuşlar.
Evet, çok eski kuşlar arkadaşlar bu sarılarda. Bu takka perçemlerle falan aynı mı yüzbaşım?
Hangisi?
O sarılar. Demek ki portakallar.
O bir tarafı giriyor onlara da babalarını göstereyim istersen.
Olur.
Aynı birbirine akrabası.
Dayı şunu koy bir.
O gök perçemli dünkü uçan değil mi?
Nereye? Bunda mı koyuyorsun? Çite çit.
Ya senin ne yapayım ben?
Çite çit mi koyuyorsun?
Gitti o la.
Bak.
Va inmedi gitti şeref.
Bak bu da yakalama. Deminki perçemi de yakalama.
Evet.
Bak. Tamam mı?
Senin yakaladığını söylesene dayı.
Ya işte tamam işte ben yakaladım.
<laughs>
Yavru alacaktı. Bu da dişiyi de bu yakalamış. Buna verdim.
Arkadaşlar güzeldi.
Dişi gitmiş. Nereye gittiyse.
Evet.
Yani kuş damızlık kuş.
Evet.
Yani güzel bir erkek yani damızlık. Oyunlu kuş. Ver.
Al dayı al.
Bu da kendi sökmüş arkadaşlar. Yine eski kuşlardan gökbenekli erkek.
Güzel erkek.
Güzel erkek. Beyaz perçemlilerden alacağız esas dayı. Beyaz perçemlilerden.
Alacağız. Hepsinden alacağız.
Arkadaşlar burada bir kirli verdim ben mesela.
Hepsi oyunlu. Hiç oyunsuz kuş yok verdiğinin ha.
Çok eski kuşlar bu kuşlar. Bu kuşlardan kirli verdik. Çok memnun kaldılar. 50 sefer 55 sefer yapıyordu o kirli. Beyazlardan verdik. Emrah Duman abi uçurdu hatta. Perçemlilerden. Müthişti. Terasa İstanbul'da.
Ne biliyorsun hani geçen sene ikide bir kalkıp yakın gelip gelip
Çok memnun kaldılar.
He bak yakın yakın çok güzel.
damızlık yani o
Acayip hedefçi ha. Ben bunu gördüm.
Dişi mi?
damızlık o bu yaştan sonra dişi dişi.
Erkek erkek herhalde. Dişi mi?
Ha, güzel.
Vay erkek gibi la değil mi?
Güzel dişiymiş evet.
He bunu ben gördüm. Çok da güzel alçağa geliyor BASRİ.
Evet. Geçen sene uçmuş damızla ayrılmış arkadaşlar.
Vallahi.
Bozkirli dişi. Güzel.
Dişiymiş erkek gibi. Baksana erkek yani.
Evet. Ben bunu geçen sene istedim. Vermediydi bana.
He.
Böyle bunu kendime ayırdım hiç uçurmadığım yavru ya.
Ver aç. Aç.
Tanıdığım birine ver diyor arkadaşlar.
İstersen de hiç uçmadı ya.
Oyunsuz verme la.
Tamam ver ver. Ver.
Versin mi?
Ver. Ver onun da sarı rengi. Tanıdığım birine ver dediği kuş arkadaşlar. Erkek mi?
Ha.
Hiç uçmamış arkadaşlar.
Ha, uçurdu oynayan sarılardan işte. Sarılar güzel yani. Sarılar bu eski işte çapar sarılar var ya.
Evet dayı.
Hep aynı kuşlara giriyor bunlar.
Oyunsuzsa istemezsen kalsın.
Kendine ayırdın dişimi.
Ha.
Erkeğe var mı?
O 4-5 tane var. Erkeğe var erkeğe.
Nasıl bunların meziyeti kendine ayırdın şimdi? Abi derken?
Kardeş bunları hiç uçurmadım. Biz
Yok yok yani kardeşinden, yavrusundan, anasın.
Kardeşler oynayanlar uçurdun mu diyor.
uçurduk herhalde. Yoksa ne diye ayıracağım?
He, oynayanların kardeşiymiş ya.
Erkeği
Ve erkekli dişili.
Ver erkeğini de ver.
İkisi de işte o uçurduğu oynayan seyrettiğimiz kuşlardan.
Tamam.
8, 9. 9. Hiç uçurmamış ya işte damızlık abi.
bildiğin
Güzel damızlık olur. 10.
Bozkirli'den çıkma motor takkalı arkadaşlar.
Ha.
He, aha bak. İşte o aynı o bozkirliğiyle şeyden çıkma işte sarı sakallardan he.
Erkek damızlık yapmış bunu da. Hatta bunun yavrusunu da alacağız.
He.
Güzel bir damızlık erkek.
10.
Buradakiler arkadaşlar hepsi başlamış, teke düşmüş.
Hepsi başlamışlar yani. Rüzgar olduğu için dışarı çıkaramıyoruz.
Aslında işin doğrusu bu şeyi kıştan hepsini söktürdün, teke aldın, ondan sonra kaldı. Değil mi abi?
Ha.
Ver.
Bu da iyi tamam.
Bak o uçurdu hani bir kirli uçurdu verdiydin ya şeye, Kırşehir'e.
Evet. Çok sefer yapan, evet.
Onlardan.
O aşağı çöküyor.
Bu aşağı çökmüş arkadaşlar.
Onlardan aşağı çöküyor bak. Aşağı çöküyor bu takka beçen.
Dişi mi bu abi?
Vallahi bilmiyorum.
Dur bakayım.
Erkeğe benziyor da.
Erkeğe benziyor.
Şunlardan da bir ara verdim İstanbul'da kaybettiler falan diyordun ya bıyıklı.
Evet evet. Evet.
He, bu da bak.
Onun aynı kardeş.
Oyunu başlamış.
Aynı kardeş.
Teke binmiş sokulan.
Bıyıklı. Çok memnun kaldılar onlardan.
He, bundan Memo o işte güzel kaybetti üzülüyordu ya onlardan.
Birini atmaca aldı, birini kaybetti herhalde. Birini bayağı uçurdu.
Şu işte o uçurduğu oynayan seyrettiğim Arap'ın kardeşleri bunlar.
Evet.
Bunlar da başladı.
Kırganat.
He, başlamış işte gördün dün.
Dün bir tane vardı ya, iki bacı ayıramıyorum dediydin abi. Onlar hangisi? İki Arap.
Ha, onlar öbür taraf.
Ha, öbür tarafta. O
Ver.
Bak şu da damızı.
makaslı dişi mi?
Bunu iki kere geldiğinde veremedim, kıyamadıydım da bak.
Bırakma bırakma kalkar da indiremem lan.
Evet.
Yok yok tamam.
Makaslı. İki kere geldik alamadıydık bunu, evet. Şimdi diyor bak arkadaşlar.
He.
Kıyamadıydım, şimdi vereceğim diyor.
Birini de hatta uçurduyduk bir.
Ha evet.
Ver.
Dişi. Arkadaşlar bu kuşlar çok uzun yıllardır
Güzel damızlık ha. İşte o silik Araplar Arap'ın uçurduğu kuşlardan işte.
Basri, sarı takkalları vereyim mi?
uzun yıllardır bu kuşlar. Hangisi abi?
Bak şu yukarıdakiler aşırmadı. Şu sadece birer tane bir alt üst birer tanesini uçurdum. Bunlar 6-7 başladı.
Tamam, bayar başlayanlar abi. Devam etsin arkadaşlar. Erkekli dişili bir takım da bunlardan.
Erkekli dişili bak. Bunlar başlamış olanlar ha.
Bunlar aşağı çökmeye başladı.
Aşağı çökmeye başladılar bunlar bak.
Erkeği, şu da dişisi.
Evet, şeye bakıyorum bak. O gün uçurdum, çok sertti de ellemiş mi diye bakıyorum.
5.
Ellememiş.
Yok.
5. Erkek dişi var 6.
Bunlar aşağı çökmeye başladı mı abi? Atlamaya geçtiler.
6.
Onlar iyice serte girdi, alçağa sokuluyor ya.
Tamam.
Şimdi geldi.
Tamam.
Kaptırdı mı iyi uzun gidiyor.
Tamam.
Erkek.
Erkek mi? Bu hali hazırda hazır mı bu? Yoksa antrenman istiyor mu?
Yok yok, uçuyor bak.
Uçuyor arkadaşlar. Bu kendi gelmiş.
O benim değil.
Kendi kuşlarımdan değil diyor ama uzun gidiyor diyor.
Bura şey. Bunlar ya aşamamış yavrum.
Atmaca mı vurmuş dayı?
Belki de dediğin gibi atmaca vurmuştur bunu.
Ne la?
Şura niye öyle?
Yok yok, şu köpeğin şey.
He, o şeyden yağlı şeyden he.
Yemek kabına yağ.
Kızıl o.
Çok da güzel bir
Güzel bir.
Bir tane kirliyle şey vardı abi. Araplar vardı. Ha, o kirli.
Kardeş şu hazır. Bak bu geçen bir indiremedim. Bir şeye kaldı.
Evet.
Ver.
Ondan sonra sapıttı. Çok uçuyor.
Bak bu hazır bak ha.
Biri taklalı.
Arkadaşlar bu 2,5-3 saat uçan
Bak.
Aşağı çöktü.
Kirli hazır bak ha.
seyredenler de olmuş bu kuşu.
Tamam mı?
Ama iki aydır uçmuyor ona göre.
He, uçur antrenman verecekler ya.
2 aydır da uçmuyor.
Birkaç kere uçtu.
He.
Sadece şu Arap ikisi de dişi.
Birkaç kere.
Birini sana veriyorum, biri kalıyor.
Tamam.
Bak bu da hani başlamış hazır.
Evet, devam edilecek bunlar.
He, hazır.
Arkadaşlar kıştan kalma hep hazırlanmış.
Evet.
Dalara.
O yatık da yok, başlamadı.
He. İşte yatır işte başlamış yatırmışsın Allah Allah.
Yattı mı o? Hah, beyaz perçemli.
Şu da 3'e düştü. Bu da başta.
Başlamış.
O diğer beyaz beyaz bıyıklıyla olur mu bu?
Bu da başladı bak ha. O oynayanlardan işte tabi olur.
Hangi bıyık o?
Demek ki verdin dişiyle. Beyaz verdin ya öbür yan kümeste.
Arkadaş ikisi de dişi onların da. Bu da
Dişi mi?
Bu da dişiymiş. Bu da dişi.
şunu bilmiyorum da öbürü dişi.
O dişi canım, şu erkeğe benziyor ama.
Bu, bak havası erkeğe benziyor değil mi?
Küçük de
Ama bu da dişi ha. Bu da güzel başlamış ya.
dişi olabilir o.
Evet, beyazlar güzel ya.
O Arapların yine birini veriyorum, biri duruyor.
Ver ikisini de ver o Arapların ya.
Yok kardeş, babalar öldü onun ya. İkisi de dişi çıktı diyor.
Birini kendim ayıracağım zaten ben bunu.
Yok yok, birini ver, ikisini veremem. Birini veriyorum, bir iki.
Allah Allah.
8 mi oluyor? 2 2 4 6 8 9 5
Çok
Tamam. Çöktü bu.
10 oldu bura. Bura 10.
Bu da çökmüş dayı.
Bu da oyunlu işte başlamış yere alçağa gelen. Alçağa geliyor. Bu da başlamış hazır.
Evet, bu o gün de gördüydük bunu.
He. Hazır işte bak. O işte öbürlerinin aynılarından işte yavruları.
Kanatlarını değiştirmemiş. Evet.
Hazır bu da hazır.
Bu da devam edilecek arkadaşlar.
Hazır he.
Bu neci? Yanar döner Allah.
Bu da hazır.
O da hani dün bir Arap diyordum ya birkaç gün antrenman. Sen nasıl orada şu erkek yuva kardeş onun.
Bu da hazır.
Tamam. Onu...
Onları dün kaldırdım ya bir.
Evet. Çok uçuyor dediğin erkek.
Bunu uçurdum denedim kardeş.
He, seyrettiler diyordun.
Geri yatırdık yani.
Evet.
Hı.
Hatta
Bu uçurdu güzel oynayıp yani bu antrenman verilecek, tamam mı?
Hatta bunu bayağı seyreden olmuş.
Tabii.
Bayağı daha şey yüzbaşım da diyordu gelin seyredin diye bu Arap'tan için.
He be. He he.
ya bu 3 tane var kirli bu bir de elimdeki.
He.
Bunlar hazır uçup seyrediyorduk bunları.
Ha şu dumanlıyı, Arap'ı, o kirliyi.
He hazır kuşlar bunlar. He. Arap da hazır. Ha, o da hazır, o da hazır, bu da hazır.
Tamam.
Ya diyor, bak o aranın bir 3 kere falan uçur tamam.
O Arap'ı mı?
Gözünle gör yani. He.
Veririz ya, uçtururuz. Sıkıntı yok abi.
Bu da hazır herhalde.
Gelirsen şimdi ben orada uçursam.
Dayı tahlada kaldı o hazır değil.
İşte havayı başta yani.
Perdahlı yani. He, havada havayı başta kaldı.
He havayı başta, havayı baştaymış.
Tamam.
Tamam işte daha iyi uçurur hemen orada başladır adam. Hazır yani havayı başta başlamış. Hemen teke bindi binecek.
Tamam dayıcığım.
Bozkurtlu dişi verdim ya.
He.
Evet.
Onun bak bir yavrusu.
Onun yavrusu.
O bozkirli o güzel dişinin şeyi yavrusu.
Bu da erkek herhalde.
Bu da başlamış hazır.
Dişi.
Dişi mi?
Dayı sen hani bir anladın ya şöyle şöyle.
He öyle mi geliyor bak?
Öyle geliyor.
Bak bu yılan gibi kıvrılarak gelen kuş. Yılan gibi kıvrılıyormuş.
Ama uçurması lazım oğlum.
He.
Epeydir arkadaşlar kıştan çıktı kuşlar.
Nasıl geliyor yüzbaşı?
Sen anla diyorsun onu ben bilmiyorum. <laughs>
İşte tamam benim gök dişi gibi mi geliyor?
Oo senin gök dişinin aynısı.
Aynısı vay ya, helal olsun vallahi.
<laughs> Ne dedin dayı?
Yani şaka şuka değil eski eski çoğu yani zaten eskiden bebeliğinden beri besliyor.
Şu yavruyu vereyim mi?
He?
Bak ben kirliyi sevmediğimden kardeş.
Kirli sevilmez mi? Ver oğlum ver manyak mı?
Kendi kümeste bu şey oyunlu değil yani. Kümeste söktü çok sıkılmıyor.
Ya bu da perdaklı da kendi kumeste sokmuş tamam mı? Güzel dişi.
O aynı kirli familyasından değil mi?
He aynı o kuşlardan.
Bunun bir yavru garanti biraz kaç bunları kaç tane kuşa vurdular
Yavru garanti.
Bak adam garanti veriyor bak buna.
hep bunlar.
Her kuşa garanti vermez.
Hiç uçurmadı diyor.
He, yani garanti vermez yüzbaşı.
Evet.
Buna garanti veriyor.
Yavrusu da kendine değil ya.
Yavrusuna mı garanti veriyor?
Abi kendi uçar mı? Kümes söküyor diyorum sana.
Ha kumes sokuyor. Yavrusuna garanti veriyor.
Yani şeyse at onu geri.
Tamam.